Merhaba arkadaşlar, Oyun Takipçisi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus. Bugün sizlerle GTA 3'ün ilk videosuyla karşınızdayım. İşte öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yani bahsedeceğim bir sürü şey var ama öncelikle işte başlayayım. Bugünkü videoda tek başıma oynayacağım. Yani zaten benim serim, ben oynayacağım fakat genellikle biz ilk serimizin ilk videolarında Furkan'la beraber oynuyorduk. Bugün de aslında Furkan'la beraber oynayacaktık. Fakat Furkan'ın bir işi çıktığı için gitmek zorunda kaldı. Ben de bugün serimin ilk videosunu tek başıma çekeceğim. Sonraki videolarda Furkan'ı karşılamak istiyorum, yani ağırlamak istiyorum. Neyse. İşte bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. GTA 3 aslında daha önce gelecekti. Neden daha önce gelmedi? Yani biliyorsunuzdur belki. Yani neden GTA 3'ün geleceğini biliyorsunuzdur fakat neden gelmediğini bilmiyorsunuzdur. Onu açıklığa getireyim. Aslında ben kulaklık sipariş vermiştim. Yani kulaklıklı mikrofon siparişi vermiştim. Kulaklığım yoktu, o yüzden çekemiyordum video. Kulaklık siparişi vermiştim fakat kulaklık gelmedi. Yani gelmeyince ben de bayağı bekledim, yani 7-10 gün geç kaldı, o yüzden videolar aksadı, yani biraz atamadım ben işte. Ondan sonra artık geçen gün aradılar işte, geçen gün mü ondan önceki gün aradılar. Kargoda mı sıkışmış bir şey olmuş. O yüzden gelememiş. Ondan sonra işte geçen gün gittim ben de aldım kulaklığımı. Bundan sonra başlayacağım işte. Aslında ben bu videoyu dün çekmiştim. Fakat ne oldu? Yani bugün girdim, atacaktım bugün videoyu. Bilgisayarımda bir problem oldu. Çöktü gibi bir şey oldu. Ne bileyim, birçok şey silindi. Ben de Fraps'le çekiyordum. Fraps'in yani Fraps'le çektiğim için video Fraps'in dosyalarının içindeydi. Ne bileyim, Fraps filan silinmişti. Ne bileyim, bir sürü şeyim silinmişti. O yüzden yeniden çekmek zorunda kaldım. İnşallah bu sefer de olmaz öyle şeyler. İşte ondan sonra bir de şeyden bahsedeyim. Videolarım 30-35 dakika falan olacak yani. O civarda çekmeye çalışacağım. Çalışacağım yani bundan sonra. İşte öyle arkadaşlar. İşte ne diyeyim, diyecek bir şey bulamadım ya. Bir konuşmak istiyorum, konuşamıyorum da diyecek bir şey bulamadım. Oyuna başlayayım hemen. Hemen açılsın. Aslında ben bir sürü konuşacağım şeyler yapmıştım. Ne bileyim, unuttum. Hemen başlayalım. Ne oluyor lan orada? Banka soygunu herhalde. Aha, aynen. Bu müzik de güzelmiş ha. Tıktım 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 tıktım.
Üzgünüm bebek, ben azimli bir kızım ama sen.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
<coughs> Bu arada arkadaşlar hasta olduğum için arada sırada videola öksürebilirim. Bu yüzden şimdiden özür diliyorum. Yani elimde değil. Arada sırada su içiyorum ama yine acayip şekilde boğazlarım ağrıyor arkadaşlar. Sesim falan çok değişik gelebilir yani. Bu yüzden tekrardan özür diliyorum.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
İzleyelim bakalım ne oluyormuş.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Beni tutukladılar, hapse götürüyorlar büyük ihtimalle.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
Ya bu böyle konuşuyor. Biz buna Türkçe dil yaması yapamıyor muyuz acaba ya? Bir düşüneyim lan ben onu.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack.
Olabilir aslında. Türkçe altyazıya falan da gerek kalmaz hem.
Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
Olabilir ya. Eğer oluyorsa arkadaşlar ikinci bölümde Türkçe dil yamasıyla, yani dil derken konuşma şeyi, Türkçe yamayla karşınızda olacağım derken bomba düştü.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Bomba TNT gibi bir şeydi herhalde o ya. Aha. Adamlar beni kaçıracak oğlum. Yuppi. <laughs> Come on, hadi gel.
Come on! Senor Dickhead.
Sinyor yarak kafa. <laughs>
It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Ana oğlum beni kaçırmıyorlarmış lan. Püh sizi. Lan oğlum insan bizi de alır ya.
Aye, aye, get lost.
Heh, vur lan onu sen. Güzel. Sen de bizimki arkadan kaç. Kaç lan ha. Adamsın. Güzel. Bunlar arkadaşlar büyük ihtimalle. Aa, bomba patlayacak. Kaçın lan. Patladı. Ne oldu acaba? Köprü ikiye bölünmüştür herhalde. TNT gibi bir şeydi o. Aynen, baksana köprüye. Ateşler filan, yalnız ateşler de güzel gözüküyor ha. Ne oldu? Tamam. Göreve başlayacağız herhalde.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Bir yer biliyorum. Ellerim berbat durumda. Sen kullan koçum. Tamam. Kullanalım hacı emmi. Girelim. <laughs> Abi şu FM'lere baksana ya. Acayip. Çiğ Köfte FM, Kiss FM, Metro FM, FM FM. Lan var ya. Bu arada da ben şeyi kıstım. Radyoyu kıstım sanırım. Bir bakayım ya. Kıstım mı? Ha tamam, doğru kıstım. Emin olmak istedim arkadaşlar. Şeyler yani o radyo seslerinden abuk subuk şarkılar geliyor. Yani ben de sevmiyorum. Ben kendi şarkımı açayım. <laughs> Şarkının sesini biraz da kıstım. Çok da duyulmasını istemedim. Kendim duyacağım kadar ayarladım. Umarım siz de duyarsınız. Ya duyarsınız az bir şey de olsa.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Oyunu burada kaydedebiliyormuşuz. Tamam. Araba da burada kaydedebiliyormuşuz. Yani araba kaydedebiliyormuşuz. Acaba bu garaja 2-3 tane araba koysak kaydeder mi? İyi ya. <laughs> Bir deneyeyim lan bunu ben oyunun bitimlerine doğru.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi.
Tabi şeyim kalırsa, zamanım kalırsa.
Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
Hemen şurada görev var. Ona gidelim yapalım. Hadi lan.
This is club.
Burası Luigi'nin kulübü.
Let's go around the back and the service door.
Luigi'nin Lolitaları görevimizin ismiymiş. Bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Yani yeğenim falan konuşuyor, bir şeyler yapıyor. Vuruyor bilmem ne. Ya vuruyor derken kendi kendine şey yapıyorlar arkada.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Ses yapmayın ya. Tamam. Yalnız bunun elde ne biçimmiş ya. Baksana şey gibi. Çekiç yo, balyoz gibi bir şey. Kare dikdörtgen. Çok değişik. Bu da dalyan gibi adam.
Eightball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here.
Karıştırmasın, kurtarmasın akşam akşam.
Remember, no one messes with my girl.
Eğer bir derdi varsa gelsin burada konuşsun.
So keep your hands on the wheel. Don't mess this up.
Öyle atıp tutmasın arkamdan.
Maybe there'll be more work to do. Now get out of here.
Tamam beyler, videoyu bitirip şarkıcı dükkanı açıyorum. <laughs> Tamam, biliyorum çok kötü söylüyordum. Neyse, bir araç bul diyor. Oğlum görev neydi lan bizim? Ha, Misty'yi al diyor. Neyse şu sarı yeşil yere gidelim de. Müziğe daldık, görevi unuttuk ya. Ne dedi acaba? Neyse. Siz biliyorsunuz. <laughs> Şu ok işareti yer herhalde. Of, nasıl girdim lan. Hadi gel. Hadi oğlum ya seni. Çok yavaş ya bu Misty'de. Merhaba. Arkaya bakalım ne var ne yok. Hemen baktım çıktım. <laughs> Şuradan bir drift. Güzel. Oo, 1500 dolar. Güzel, temiz para. Gerçek hayatta verseler bunu var ya. Oo, mis.
Fahişeme şaplak atma oğlum, o nasıl bir görev ismi lan? Yalnız bu adam da var ya, tam böyle kavga edecek gibi geliyor.
Luigi said to give you this, so here, take it.
Açıyor kapıyı, kafa atar gibi. Değişime geldi.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guys have been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it.
Oğlum bu ne lan? Şey konuşuyor.
I want compensation for this insult.
Ses var, görüntü yok. Yani görüntü yok derken hiç ağzı falan oynamıyor. Kendi kendine konuşuyor. Beyzbol sopasını al diyor. Alalım şuradan. Yine aynı arabamızla gidelim.
Not gonna be a good
Oy kime veririm? Beni duymazsan kime veririm? Tamam, videoyu batırmayalım. <coughs> Özür dilerim tekrardan. Bunda da iyi bir özellik. Ağaçların içinden geçtin mi çarpmıyorsun. Ağacın içinden geçiyor, bir şey olmuyor. Hız göstergesi olsa ne güzel olurdu ya. Araba da patlayacak lan. Ezelim lan şunu. Ya da yok, boş ver ya. Ezsek ne yapsak? Ya da biraz da sopayla dövelim adamı. Bak bak. Vur lan, vur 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 vur. Heh, tamam. Arabasını al, boyacıya götür. Tamam, götürelim.
I hope you're insured.
Oğlum bu araba da çok kayıyor lan. Süremedim. Dönelim şuradan. Ne yapıyoruz lan? Şarkıya daldım, girişi kaçırdım. Giriş derken gideceğimiz yere. Şuradan hop, tamam. Biraz gidelim. Heh, burası yan taraf. Şuradan o bak güzel döndü. Yuh, ne? 1000 dolar mı? Hayvan. Bu sefer sana beleş diyor. Oha. Oğlum 1000 dolar ne ya, biz fakir adamız. Oğlum, bu sefer beleş ama yine pahalı oğlum. 1500 dolarımız var zaten. Bir de arabayı parçalasak, yani götürmeye gelsek. Oha. Arabaya fena girdim yalnız ha. <laughs> Kaza yapmadan, arabayı patlatmadan girebilirsek iyi. Bak yine kaçırdım ya, şu arkası herhalde. Bakayım. Aynen evet, arkası. Aracı garaja koy ve çık. Tamam koyalım. Çık lan, çık çık. Tamam. Oo, 4000 dolar iyi, güzel.
Get off the road! My toolbox!
Gidelim hemen. Araç maraç yapacak bir şey yok. Yürümektense buna binmek daha iyidir. Hemen duralım şurada. Dur lan, dursana oğlum.
Okay.
Misty'yi dolaştır diyor.
I had it on a combo. What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty.
Tamam, dolaştırırız.
Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting.
Tamam, dikkatli oluruz.
Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Ha bak. Sanki ben Misty'ye bakacağım ya. Oğlum ne değerli Misty'niz varmış ya. Sanki altından mücevher gibi bir şey ya. Allah'ım yarabbim. Yok, o arabayı almayalım. Başka araba alalım. Şuradaki arabaya yetişebilirsek eğer. Hadi. Ah, yetişemedik. Başka bir yerde araba yok mu ya? Neyse şu taksiyi alalım. Yapacak bir şey yok. Taksi. Git Misty'yi al. Alalım. Şurada herhalde. Ha yok, burası kulüp. Kulüpten alacağız büyük ihtimalle. Korna çalıyor, tamam. Çalalım. Kim çalıyor lan kornayı? Bu da Misty de çok yavaş ya. Geçen benim arkaya oturdu. Bakalım bu sefer ne yapacak. Oha, yanıma oturdu ha. Oo, benimle de konuşuyor da. Oh oh, mis mis.
Player hater.
Ucuz yırttık ha. Oğlum bu nasıl ses lan? Adamı öldürdüm, fıçık diye ses çıktı. Pok gibi. <laughs> Lan pok gibi de gerçek pok gibi. Fıçık diye böyle var ya.
Güzel. Oğlum buna hız göstergesi olsa da iyi olurdu ha bak. Acaba olur mu lan? Neyse bir bakayım. Adamın da araba garajı var. Şekil arabalar var ha. Joey.
Joey! Am I gonna get to play with your big end again?
Oha ne diyor lan?
I'll be with you in a minute, Sparkplug.
Lan var ya bu Luigi bize diyor Misty'ye bakma filan diyor.
Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later.
Adam gidiyor Misty başkalarıyla yatıyor ya.
There might be some work for you. All right?
Bize diyor bakma. O 1000 dolar idare eder. Sanırım şu arkamda görev var. Nerede lan? Ha, buradaymış lan. Mike'ın öğle yemeği.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car, take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it.
Tamam.
Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Şimdi anladığım kadarıyla bunun bir tane işte şeyi var. O patlayacak, onu almayalım, bunu alalım. Şimdi arabayı alacağız, çalacağız adamdan. Ondan ya ne yapıyorsun abi ya? Abi ne yapıyorsun ya? Ne oldu şimdi? He. Ah. Bak al, al sana kafa. Ah bir tane daha kafa. Al al. Ne oldu şimdi? Abi acele et ya. Süreli bu görev. Neyse ben devam edeyim. Şimdi bu adamın arabasını çalacağız. Buna şey yapacağız. Bomba yerleştireceğiz. Ondan sonra arabayı geri yerine koyacağız. Abi bu nasıl bir psikopatlıktır ya? Bu nasıl bir düşüncedir ya? Neyse. Güzel kaydırdım. Şimdi arkadaşlar ben bu bölümü daha önceden oynadığım için şu kenarda durayım. Şimdi diyorsunuz niye kenarda durdun? Şimdi bu arabayı buradan çıkarmamız lazım ve bu arabaya hasar gelmemesi lazım. O yüzden kenarda durayım ki çıkarırken birilerine çarpmayayım.
Real good red sauce, like blood.
<clears throat> Özür dilerim ya. Of. Kusura bakmayın yani. Şimdi arkadaşlar bu arabaya hasar gelince şey veriyor. Hata veriyor, ne bileyim paint'e götür filan diyor, uzun iş. O yüzden biz yavaş yavaş sakin sakin gidelim şuradan. O of var ya, ucuz kurtuldum. Yavaş yavaş sakin sakin. Zamanımız var nasıl olsa. Dönelim şuradan. Ya biraz daha ileri gideceğiz herhalde.
Tamam. Mouse 1 ile bombayı aktif edecek diyor. Dönelim şöyle. Tamam. Buradan gidelim yavaş yavaş. <clears throat> Buradan çıkalım. Yavaşlayalım abi. Buradan. Abi ya o çık lan, çık oradan lan. Ya çık arkamdan ya, ben geri döneceğim ya. Bakayım. Hadi hadi. Lan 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 oğlum. Lan var ya. Ödüm koptu be. Neyse Allah'tan yavaş vurdu. Fazla bir zarar yok. Şimdi bunları düzgün park edelim. Aktif edelim. Çıkalım. Adam da geldi zaten.
I'm gonna get big. Are you kidding me?
Adam habersiz gidiyor.
Forget about it. Are you kidding me?
Biniyor. O bom. Oo, 10.000 dolar. Oo, iyi para. Güzel para verdi.
Take him out! What?
Hemen şu taksiye atlayalım. Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Adam yakalamasın lan bizi.
Sure, sure.
Kaç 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 kaç. Sanırım şu Luigi'nin görevi daha yakın, oraya gidelim. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Yavaş abi yavaş. Yavaş gidelim. Hop, buradan da böyle. Şurada duralım.
Oh, you look like my daughter.
Ondan sonra
I got an itch.
Pump aksiyon pezevengi. Abi bu görev isimleri ne değişik ya. Ne bileyim hep bir küfür filan. Çok değişik, değişiğime geldi.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard.
Ne oluyor lan, ne atarlısın sen. Sakin.
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Sanırım bu görevde şeye ihtiyacımız yoktu. Silaha. Hatırladığım kadarıyla. Aynen ya. Burada silaha ihtiyacımız yoktu ama adam akıllı bir arabaya ihtiyacımız var. Şunu alalım ya şimdilik. İdare eder. O arabadaki adamlara arabayı vuruyorsun, adamlar dışarı çıkıyor zaten. O adamları ezince görev tamamlanıyor. Buradan çıkarsak önlerine çıkar mıyız acaba? Aynen öyle. Vuralım bir tane. Bir tane daha vuralım. Hop.
Oha ne ara araba patladı lan? Lan kaç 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 kaç. Kaç Emre kaç kaç kaç. Oğlum bir iki tane ateş ettiler, hemen araba patladı ya. Emmi hiç kusura bakmayacağım, ben kaçıyorum. Oha. Hocam pompalıyla vurdum. Kaç kaç abi kaç. Oğlum şuradan bir yerden araba gelse. Şunu alsak böyle. Al şunu. Çık emmi çık. Ben gidiyorum. Ay.
Want to talk about it?
Ben şuradan gidelim. Nerede lan bu adam? Ha geride. Lan oğlum. Ha şurada. Allah aşkına. Aa abi. Oo şunların silahlarını falan da alalım. Şu öldü mü lan? Başka bir tane. Mesaj geldi bu arada. <laughs> Ne diyor? Silahçı dostum geldi. Bulabilirsin. Ne? Kalan kontör 35. Oğlum o ne lan?
Mind my car.
Yalnız bu araba da güzelmiş ha. Dediğim gibi keşke şu olsaydı ya. O hız göstergesi olsaydı. Ben onu bir araştırayım bakayım ya. Aynasızın topu görevimizin ismiymiş. Ben dediğim gibi bir onu araştırıp bakayım. İkinci bölümde sürprizlerle karşınıza çıkabiliriz. Ya ben şu adama sinir oldum ya. Kafa göz alacakmış gibi geliyor var ya. Bir koyacağım kafayı.
Policeman's Ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action.
Tamam. <clears throat>
Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Tamam. Ne dedi anlamadım ama anlarız şimdi. Şimdi şu arabayı alalım. Ha tamam. Şu yeşilleri alacağız, şeye götüreceğiz. Pembelere götüreceğiz. Şurada dibinde hemen bir tane var. Abi ne yapıyorsun ya? Sinyal ver, gerçi ben arkadan gel. Hadi lan lan ölme lan sakın lan. Sakın böyle ölme lan, ölme lan. Şimdi bunlardan biri ölünce görev iptal oluyor, yani tamamlanmadı oluyor. Acaba iki tane kızı birden alabiliyor muyuz lan?
Punk ass bitch!
Şurada bir tane var, bir deneyeyim ha. Arıyor zannettim lan orayı. Nerede lan o? Neyse arkadaşlar. Atlayalım. Hadi lan. Oo, hadi. Hemen şurada ileride bir tane var, onu alalım. Ya oha. Oğlum ben bunu daha deminden mi Mıydım lan? Hadi lan bin. Direkt gidelim.
Watch it.
Abi lan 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 yeniyor, kaç kaç kaç. Atla lan atla, kaç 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 kaç. Lan tüh be. Lolita kaçamadı ya. Neyse parasını alalım bari. Ya abi ya. Niye görev iptal yapıyor? Neyse. Yapacak bir şey yok. Abi arabada bulamıyorum lan. Ha şurada bir tane araba var. Alarm sus bir ya. Neyse şuradaki Joey'in görevine gidelim bari. Abi bunları öldürünce ne biçim ses çıkıyor ya. Pıçık pıçık pıçık. Çok güzel ya.
Better recognize.
Hadi lan. Elveda Chunky Li Chong. O ne lan? Chunky Li Chong. Çok değişik.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown.
Abi Jim Mahallesi sıkıntılı ya.
That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Götü kollama ne yazıyor? Hemen ya da bu araba patlayacak, başka bir araba yok. Evet, idare eder. Silah alsak mı, ne yapsak ya? Ne yapalım ya? Kararsız. Ya da direkt göreve gidelim ya.
You're bad.
<clears throat>
You drive like a race. You are good. I need you. But I'm a dollar. Pussy dead pussy. You more bad.
Bu adamı öldüreceğiz. Şimdi şunlardan birine bir tane sıkalım. Şimdi kaç. Kaç. Şimdi o arabayı alıp o pizzacı neyse işte onu ezmem lazım. Öldürmem lazım yani. Hadi oğlum binsene lan. Heh. <clears throat> Yalnız ben gelene kadar adam kaçtı. Oo.
You making it, pimp.
Bas lan bas bas bas. Oha. Ne ara kaçtı lan adam? Yok artık.
For real, yo.
Oğlum çabuk kaçtı ya. Ne çabuk kaçtı abi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz de yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.